Beni güzel hatırla bunlar son satırlar Farz et ki bir rüzgardım esip geçtim hayatından Ya da bir yağmur sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim belki de bir rüyaydım senin için Uyandın ve ben bittim Beni güzel hatırla çünkü sevdim seni Ben her şeyini sana sırdaş oldum Dost oldum Koynumda ağladın, yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım, alışkındım yapasızla. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. En yorgun sabahlar, sana gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerini, baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşe vedalar bıraktım dudaklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım artık. Beni güzel hatırla, dizlerimde uyuduğunu düşün, saçını okşadığım, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğum anları getir gözünün önüne, alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapın çalan kişinin ben olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Gidiyorum.